Yapıyoruz şimdi? Dövmecide tıraş olma keyfi. Oh my god.
Oha! Oha oha.
Şu an bakmak istemiyorum ya. Görmek de istemiyorum.
Bir şey soracağım.
Ha.
Sizin sakalı ne yapacağız? Sakaldan da biraz alalım mı? Şöyle dur, kademeli kademeli yapıyorum.
Sağ ol be. Şu an piç ettin gibi duruyor ama
Hayır hayır. Çok güzel oldu. Oo.
yapıştır ya, fark etmez.
Oo. Oha. Çok heyecanlı ya. Ben dövmeciliği bırakıp berberliğe mi başlasam? Oha.
Ne oldu?
Ten rengine çıkmış burada.
Aha. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum ne halde.
Dur ya dur. Ben almam gereken kadarını alıyorum, tamam mı?
Ya bir zahmet.
Öyle yapıyorum.
Tutayım mı saçımı?
Hayır hayır. Ben
Hallediyorsun canım, onun farkındayım.
Oha oha oha. Oha.
Böyle bir ya ben niye keyif almıyorum bu işten? <laughs> Bu biraz tek taraflı oldu yani.
İşin sonunda sen keyif alacaksın ama öyle düşün. Oh.
Garantisini veriyorsan sorun yok.
Evet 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 evet. Wow. Dur bakayım bir dövmek için. Neyse biraz daha alayım.
Biraz daha biraz daha şey yapma, keyfini al. İşin bittikten sonra denersin.
Şöyle.
Biraz sonra diyecek fazla almışım.
Yok yok. Çok da iyi oldu. Çok güzel oldu. Dövme yaptırana tıraşı hediye ediyoruz arkadaşlar.
Süper bir kampanya. Ben geldim, çok memnunum. Sizi de beklerim. <laughs> Ne yapayım, sen reklam yapınca ben de yapıştırırım yani.
Bu kadarı yeter diye düşünüyorum.
Bak bakayım mı?
Şey gibi oldu <laughs> şu an.
Kelebek mi?
Arizona kertenkelesi gibi oldu.
Ya bak bunu demeyeydin iyiydi.
Ya dur. Ama neden biliyor musun?
Ha.
Şundan dolayı. Şuradaki saç.
Tamam, onu ben hallettireceğim.
Tamam onu tamam. O zaman tamam.